Yani benim gibi bu medresenin önünden geçen, İslam dinine, akidesine, şeriatına sadık kalarak, çünkü Allah Celle Celaluhu vaadi değişmez. Yani bir insan ben ölünceye kadar içki içerim, ben ölünceye kadar şu kaltı dağıtırım ve sonunda da Gavs-ı Azam beni kurtarır, mümkün değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kızım Fatıma başının çarasına bak. Deme babam peygamberdir, zira sen için bir şey yapamam. Bu hadis çok önemlidir aziz müminler. Hazreti Resulullah döndü Musa Aleyhisselam'a dedi ki ya Musa, senden Abdülkadir gibi bir insan var mıdır? Hazreti Musa, hayır ya Resulallah, benim ümmetimden böyle insan yetişmedi. Dedi işte bu benim evladımdır ve benim varisimdir ve ona itaat eden bana itaat etmiş gibi olur deyince Gavs-ı Azam cezbelenip şunu söylüyor. Her yerde, her mabette onu içeceğim. Aşıklara din ve mezhebimi izhar edeceğim. Zaviyelerde açık olarak, yani gizli değil, cehri olarak zevkler içinde sermest olacağım deyip cezbeye kapılıyor. Ve o gün bugündür ki bu büyük insanın kurduğu düzen açıktır, yani gizli değildir. Daha doğrusu biz onları daima söyleriz, alkışlıyoruz. Dünyadaki materyalistleri, bilhassa şeytanları kovuyorlardır onlar açık zikirleriyle. Ama istismar değil, hakikat yönünü söylüyoruz. Yani kadri halkasında yapılan zikir, cehri zikir, yeryüzündeki şeytanı kovalıyorlardır. Ve Nakşilerin yapmış olduğu hafi zikir, kalpteki eneyi deliyor, nefsi deliyor, nefsin iflahını kesiyor. O da ayrı bir yön. Ve burada anlıyoruz ki Büyük Üstad Gavs-ı Azam yine bu dersini Resulullah'tan alıyor. Ve sorunun içinde gelen bir mesele var ki, Gavs-ı Azam benim kademim cümle evliyanın omuzundadır hakikati nedir? Ve biz onu araştırdık. Bir kasidelerinde şöyle buyurur. Ben ki Hüseyiniyim, hazinedir durağım. Cümle hak erlerinin boynundadır ayağım. O yaptı tüm kutuplar üzerine ben sultanım. Her halükarda emri hükümranım. Evet, bunu Gavs-ı Azam söylemiştir. Aziz müminler, biliyorsunuz tasavvufta üç mertebe vardır. Fenafi şeyh, fenafi Resul ve fenafi lillah. Bu üçünün arasında da çok makamlar var fakat biz üçünü anlatıyoruz.